Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Fransa'daki evimi göstereyim dedim. Şöyle bir etrafına bir bakalım dedim. Hemen başlayalım durumda. Burası balkon. Balkon şu an biraz dağınık. Şöyle bir balkonumuz var. Buran hiç akşamdan kalma denir ya. Öyle bir şey. Şöyle karşıda bir komşumuz var. Şöyle. Şurada bir depo var. Burada da bizim miniklere bir ufak bir havuz aldık. O var. Havuz da akşamdan kalmış gene. Bok götürüyor havuzu. Şöyle dön. Şöyle devam et. Bu karşıdaki yerine burası depo olacak. İnşallah yapacaklar bugün. Şöyle şurada da mangalımız var. Ben şöyle bir aşağı ineyim. Burayı inşallah yapacaklar abi. Ve yapmalarını bekliyoruz. Hala yapacaklar. Bayağı uzun bir zaman oldu. Şöyle şuradan bir devam edeyim. Ne var yine burada bizim ufak kuzen muzen kardeşim falan, onların bisikletleri var. Şöyle bu bahçe niye böyle? Bahçe şimdi tarla gibi bile değil. Tarlalar bile bu kadar kötü olmaz. Şöyle orada da bitkilerimiz var. Patates, domates, salatalık. Burada miço var. Şimdi bu bahçe niye böyle? Bu bahçe taşınan fazla olmuş. Niye böyle? Bu bahçe düzenlemesi yapılacak İnşallah bir gün. Yani toprak atılacak buraya, böyle dümdüz yapılacak. Burası böyle artık ne zaman 2 ay içinde falan. Burası böyle fıstık gibi çim mim olacak. Bu da bizim köpeğimiz Miço. Miço gel buraya. Gel Miço. Kendisini çok atlar. Atlar hiç huysuz. Gel buraya gel. Gel sana biraz yemek koyayım gel. Ama atlama bak, atlıyor bak. Bak bak atlama dur. Gel. Gel dur sana bir yemek koyayım şöyle. Al. Bak bak beni yiyecek açlıktan. Hayvan dur. Uf. Hepsini koydum bütün yemeği. Doldurdum. Neyse ben onu videoyu kapatınca biraz daha alırım. Git benden uzaklaş bak. Git yemeğini ye Miço. Miço git yemeğine bak. Zincire beni sarıyor. Hep yaptığı bir şey. Huysuz da yine üzerinde. Hiç huylu olmak zaman yok. Burada ne bu böyle kolay kolay <laughs> görebileceğimiz bir manzara değil Fransa'da. Burada eski bir traktör var. Sağa solu belli olmayan, yarısı var yarısı yok. Depo var burada bir. Burası böyle bir Türk bir elektrikçi abimizin. Burası böyle bir depo. Depoda bir hayvan var. Şöyle bir gidelim. Şöyle dışarıyı da göstereyim. Miço gene bana bakıyor. Miço, assieds-toi. Assieds-toi. Sus. Buraya yine ağaçlar falan filan aldım. Abi büyüyecekse bu kurakta bu sıcakta. Geçen hafta abi yağmurdan yani götümüz donuyordu. 3 kat yorganla yatıyorduk. Geçen hafta bile değil, hatta şurada ne kadar oldu? 3-5 gün oldu. Sokağa çıktım. Burada da bir faslı bir komşumuz var bizim. İyi insan. Güzel insan.
Burada ne var? Burada deponun arkası, depoyu yeni tekrar yapmaya başladılar. Ne yaptılar? Böyle elektrik döşemek için kazdılar orayı. Görebiliyor musunuz videoda bilmiyorum. Görünmüyordur herhalde. Ne yazıyor adam, ne yazıyor? Özel mülk girilemez. La Şato var karşıda. Elektrik santralinin karşısındayız yani. Bizde elektrik gittiği zaman ne oluyor? Komple şehirde elektrik gidiyor. Buraya çöp kovası çıkartıyor. Şimdi sesim size gelmeyecek herhalde. Şu çöp kovasını da alayım yavaş götüreyim. Şu an hayvan gibi. Niye otoban kenarındayız? Bu ses ne böyle? Bu ses böyle bir ses. Otoban kenarındayım. Burada böyle bir şey var. Haftada 2 gün mü? 3 gün galiba. Çöp arabaları geçiyor evlerin önünden. Çöpünüzü bahçenin önüne çıkarmak zorundasınız. Ya da bizim ev otoban kenarı olduğu için ta şu dış kapıya kadar çıkarmak zorundayız. Herkes dahil buna. Şurada da güzel çatlak bir kadın var. Şurada kapı var ya, orada baya baya orman gibi bir bahçesi var. Orada da bir kadın var. Baya çatlak o böyle bir ufak böyle bir hareket bisiklet var böyle şeker bisikletler var da. Havlama Miço. Havlamıyorsun, ağlıyorsun. Ağlama. Bu hayvan. Hayvan kanki severim. Tasmasını kopardık. Gittik buna zincir almak zorunda kaldık. Hayvan gibi bir şey. Neyse işte çöplerini falan filan çıkarmak zorundasınız. Mecbur. Niye? Çünkü 2 gün sonra doluyor, nereye atacağınızı. Bir de çöpe böyle en fazla yani atabileceğiniz şöyle karton bu. Niye? Çünkü böyle mesela biz atıyoruz ya çöpe. Götür abi, kola içiyorsun ya, kolayı git çöpe at. Mesela yolda çok kola içiyorsunuz. Kolayı götür çöpe at. Böyle bir şey yok. Yani almıyorlar. İlla böyle poşetin içinde olacak. Yoksa kabul etmiyorlar. Bu da Miço'nun topu. Miço'ya topu atalım. İki tane topu var, oynamıyor. Biri atmadan oynamıyor toplarıyla. Burada da bir tane ne bu, kuyu gibi bir şey. Şöyle atayım. Neyse, evde dıştan böyle görünüyor. Dışarıdan biri geldi böyle bok gibi bir ev görüyorsunuz. Aslında güzeldi. Güzel olacaktı gibi bir şey. Neyse, bugünlük burada bitirelim. Sonra daha fazla soru moru bir şey gelirse devam ederiz.